Evet, bugün sizlere İngilizce'de en çok karıştırılan kelimeleri vereceğim. Bunlar gerçekten çok önemli. Mesela ilki advice. Evet, isim formu olarak tavsiye demek tabii. Mesela he gave me good advice. Bana e, iyi bir tavsiye verdi derken kullanabiliriz. Bir de advise var. Evet, bu ise tavsiye vermek ya da tavsiye etmek fiil hali. He advised me to study harder. Bana daha çok çalışmamı tavsiye etti e, diye fiil olarak tabii kullanmamız gerekir. Bir diğer kelimemiz lose. Evet, kaybetmek. Mesela don't lose your keys. Anahtarlarını kaybetme. Ama bir de e, loose var. Evet, bu ise gevşek veya bol anlamında. Mesela this shirt is too loose. Bu gömlek çok bol gibi kullanabiliriz. Bir diğer kelimemiz de affect olsun. Evet, affect etkilemek. Ee, mesela the weather affects my mood. Hava ruh halimi etkiler derken. Ee, ama yine çok sık karıştırılan diğer bir kelime ise effect. Evet, etkisi veya bir şeyin sonuç anlamında. This medicine has no side effects. Bu ilacın yan etkisi yok derken kullanabiliriz. Bir diğer kelimemiz than olsun. Evet, bir şeyi işte karşılaştırmaya da than'dan anlamını veriyor. Mesela she is taller than me. O benden daha uzun. Bir de e, then var. Evet, bu ise sonra anlamında. We ate dinner, then we watched a movie. Akşam yemeği yedik, sonra film izledik gibi. Dolayısıyla okunuşları zaman zaman birbirine çok yakın ama nüansları çok önemli. Mesela desert. Evet, desert çöl. The Sahara is a desert. Sahra bir çöldür. Ama okunuşu bir tık daha farklı e, ve iki S ile yazılan dessert ise tatlı. Evet, mesela what's for dessert? Tatlı olarak ne var derken kullanabiliriz. Thanks for listening. Follow me for more.